Emek İster'den herkese selamlar, saygılar. Ben Ahmet Yamaç. Yepyeni bir bölümle daha karşınızdayız. Hayatımızın her alanında sürekli olarak tüketiyoruz ve sonuç olarak da ortaya çöplerimiz çıkıyor. Aslında bu çıkan ürünlere çöp dememek gerekiyor. Çünkü onlar geri dönüştürülebiliyor, geri kazandırılabiliyor. Bu bağlamda biz de bu hafta sizlere geri dönüşümün arkasındaki emeği anlatmaya çalışacağız. İlk etapta Tekirdağ'a geldik ve Tekirdağ'da Türkiye'deki en büyük kağıt geri dönüşüm tesislerinden birinde kağıt atıklar nasıl yeniden ham madde haline getiriliyor onları anlatacağız. Sonraki durağımız ise Kocaeli olacak ve orada atık yağlar nasıl biyodizel enerji haline getiriliyor onun detaylarına bakacağız. Son olarak da Bursa'ya gideceğiz ve Bursa'da plastik atıkların geri dönüşüm serüvenini anlatmaya çalışacağız. Emek İster şimdi başlıyor. Kağıt atıklar nasıl geri dönüştürülüyor? Onun detaylarını konuşacağız. Ersin Bey konuğumuz, bu gördüğümüz, içinde bulunduğumuz fabrikanın müdürü. Ersin Bey, siz nasıl detaylandırırsınız bize süreci acaba?
Yurt içinde firmaların, atık kağıt toplama firmalarının toplamış olduğu kağıtlar türlerine göre balyanıp, istiflenip bizim atık kağıt sahamızda, stok sahamızda toplanıyor. Burada konveyörler vasıtasıyla pulper dediğimiz ana karıştırıcılarda bu kağıtlar, balyalar parçalanıyor. Belli bir konsantrasyona getiriliyor. Hamur hazırlama dediğimiz ki buranın mutfağı diyebileceğimiz bir yer kağıt makinelerinin. Burada yabancı maddelerinden fiziksel olarak ayrıştırılıyor. Yabancı maddelerinden ayrıştırılan bu kağıt ana makinelere beslemesi yapılıyor. Tanklar vasıtasıyla ve bu tankların pompaları vasıtasıyla. Ana makinenin esas görevi aslında susuzlaştırma işlemidir. Elek, pres ve kurutma kısımlarında bu susuzlaştırma işlemleri yapılır. Belli kuruluklara erişilir. Ara bölmede film pres dediğimiz bölgede kağıdın mukavemetini, dayanımını artırmak maksadıyla nişasta tatbik edilir. Tekrar son kurutma dediğimiz bölümde kurutma işlemi yapılır. Nihai rutubeti 7,5-8 olabilir. Bu rutubete eriştirilip ana tambura sarılma işlemi yapılır. Bu ana tambur içinde bulunduğumuz makine üzerinde konuşacak olursak 75-80 ton civarı bir ağırlığa sahiptir.
Yani 75-80 ton kağıt tek bir ruloda, doğru mudur?
Doğrudur. Bu 100 tona kadar çıkma kapasitesi vardır. 100 tona kadar sarılabilir. Yine içinde bulunduğumuz makineye özgü bunun genişliği 7,5 metredir.
Diğer muhtelif makinelerimizde genişlikleri 8,5 metre ve 5 metre genişliğinde ana tambura sarma işlemleri yapılmaktadır. 7,5 metre genişliğinde 80 ton ağırlığındaki tamponu sevk edemeyeceğimiz için tekrar bu tampon bobin dilme makinesi, bobinleri belli genişlikte kestiğimiz bir bobin makinesi var. Burada müşterinin istediği ebatlara göre dilme işlemi, kesme işlemi yapılır ki bu makine ana kağıt makinesinden ortalama 1000 metre bölü dakika daha hızlı bir makinedir. Müşterinin istediği ebatlara göre kesim işlemi yapıldıktan sonra otomatik konveyör sistemi dediğimiz sistem vasıtasıyla buradaki içinde bulunduğumuz otomatik ambara bunun sevki yapılır. Otomatik ambarda istifleme, tasnif etme yine otomatik bir şekilde özel bir yazılım vasıtasıyla gerçekleştirilir. Yine sevkiyat işlemimizde burada istiflenen bobinler bu otomatik yazılım vasıtasıyla alınıp yüklenecek olan kamyonlara, konteynere sevk işlemi yapılır.
Çevre etkisini merak ediyorum ben biraz da. Buraya giren 1 ton kağıt atık ne kadar ürün olarak, ham madde olarak tekrar kullanılabilir hale geliyor acaba?
1.15 ton, 1150 kiloluk bir ham maddeden 1000 kilo yani 1 ton kağıt eldesi yapılabilir. 1150 kilo içinde rutubeti olan yabancı maddesi olması hasebiyle burada bir kayıplar olabiliyor. Fakat nihai ürün 1.15 katı diyebiliriz. İlk giren 1.15'lik ham madde 1 ton kağıt olarak bir elde sağlamış oluyor.
Peki o %15'lik kısımda neler var acaba?
Nem önemli çünkü nihai ürün olarak müşteriye giden kağıdın nemiyle ilk alınan kağıdın nemi arasında bir fark vardır. Ayrıca içinde cüzi de olsa yabancı madde, yanabilir yabancı maddeler olabiliyor. Çıkışta bir kayıp oluyor, fire olabiliyor.
Kağıdın ham maddesi ağaçlarımız. Kaç ağacın kesilmesine engel oluyorsunuz acaba siz 1 ton kağıdı geri dönüştürerek?
1 ton kağıt üretmek için 17 ağacın kesildiğini düşündüğümüz noktada senede 20 milyon adet ağacın kesilmesini engelliyoruz diyebiliriz.
Yani muazzam bir rakam. 20 milyon ağacın sadece bir tesiste kesilmesi engelleniyor geri dönüşüm sayesinde. Kağıt atıkların geri dönüşümünü konuşuyoruz ve Türkiye'de sektör ne durumda detaylarını konuşacağız. Konuğumuz Osman Bey. Türkiye'de kağıt atık sanayi acaba ne durumda, nasıl bir ekonomi var bu kağıt atıkların arkasında?
Kağıt sanayi olarak bizim yaptığımız en büyük iş yeniden geri kazanılmış olan hurda kağıtların, dönüşebilen kağıtların mamul haline getirilmesi. Biliyorsunuz sıfır atık projesi Sayın Emine Erdoğan himayesinde başlatıldı. Bu bağlamda da çok ciddi somut adımlar atıldı. Kağıt sanayi olarak bunun en büyük parçasıyız çünkü toplanan atığın %70'i kağıt, hurda kağıt, atık kağıt. Biz bunu atık olarak da görmüyoruz aslında ve atık denmesini de çok arzulamıyoruz. Ham madde bizim için bu. Türkiye'de yaklaşık 3 milyon ton geri kazanılan ham madde kağıt var.
Çok ciddi bir rakam aslında bu.
Bu çok ciddi bir rakam.
Asıl sektörün ihtiyaç duyduğu oluklu mukavva kağıdı dediğimiz ambalajların geri kazanımı ise bizim hesabımıza göre %80-85 bandında. Kağıt sanayi 10 milyar dolar aktif büyüklüğe sahip. 2012 yılında 2,5 milyon ton üretim kapasitesi olan sektör sanayi bugün 5 milyon tonu yakaladı. Yani %100 büyüdü. 2023 hedefleri arasında kağıt sanayinin 6 milyon tonu yakalamak ve geçmek var. Dolayısıyla artık sektör ihracat odaklı büyüyor diyebiliriz. Ülke içerisinden alıyoruz bütün tonajları ama yetmediği noktada da yurt dışından ithal edip temiz ve çevre dostu hurda kağıdı ihraç ediyoruz.
Sıfır atık projesi neden önemli acaba sizin için?
Sıfır atık projesi şunu öngörüyor. Ülkede çıkan 35 milyon ton yıllık evsel atık var. Bunun zaten 20 milyon tonu organik atık dediğimiz atıklar, kompost haline getirilebilecek atıklar. Geri kalan atıklar metal, cam, kağıt, plastik, dönüşebilen atıklar ve bir de dönüşemeyen atıklar var. Çok cüzi bir miktar. Bu ham maddenin geri kazanılıp dönüştürülmesi ve yeniden ekonomiye kazandırılmasını öngören bir proje. 35 milyon ton evsel atık aynı zamanda çöp arabalarıyla toplanıyor. Bir karbon emisyonu da oluşuyor. Ve günde iki defa çöp toplayan araçlar var. Eğer bunlar azaltılırsa çöp toplama maliyetleri bir kere belediyelerin düşecektir. Karbon emisyonu azalacaktır. Deponi alanları çok ciddi masraflı bertaraf bedelleri de talep ediyor. Bunlar da sıfıra inmiş olacaktır. Dolayısıyla her türlü kazanç olacak. Bizim için de bir ham madde olacak. Bütün plastik, cam, metal geri dönüşümü için de bir ham madde kaynağı olacak bunlar. Dolayısıyla her türlü kazanacağınız bir sistem kuruluyor aslında Türkiye'de. Çevre Ajansı'nın kurulması, depozito sisteminin gelmesi, plastik poşetlerin ücretli olmasıyla beraber %80 oranında, 70 oranında kullanımının azalması hep olumlu pozitif gelişmeler.
Çevre anlamında ne gibi katkılar sağlayacak geri dönüşüm özellikle kağıt özelinde? Ağaçlar üzerindeki etkisini biliyoruz. Yani 1 ton kağıt için 17 ağacın kesildiğini düşünürsek ciddi bir rakam ortaya çıkıyor. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Çok basit bir hesapla biz 4,2 milyon ton kağıt kullandık 2019 yılında ve 4,2 milyon ton kağıtla takriben 75 milyon ağacın kesilmesini önlemiş olduk.
Sıfır atıkta hedeflere ulaşabilmek için sizce vatandaşa yönelik neler yapılmalı?
Biliyorsunuz AVM'lerden, marketlerden, sanayiden toplama yeterince yapılıyor. Bununla alakalı bir sıkıntı yok. Ama konutlardan toplama biraz az. Konutlardaki insanları motive etmek, onları harekete geçirmek için de teşvik mekanizmalarının çok iyi işletilmesi gerekiyor. Ne demek bu? Evde yani kaynağında ayrıştırma yapan vatandaşa, organik atıklarını ayrı, dönüşebilen atıklarını ayrı toplayan insanlara bir atık merkezine bunları getirdikleri zaman bir bedel verilmeli.
Son olarak vatandaşlarımıza, bizi izleyen izleyicilerimize ne tavsiye edersiniz geri dönüşüm anlamında, sıfır atık anlamında?
Biz şunu istiyoruz vatandaştan. Evdeki bütün kağıt atıklarını, metal atıklarını, cam atıklarını lütfen Plastik atıklarını ayrı toplayıp biriktirip dış mekan kutusuna bıraksınlar, atsınlar. Yani şu anda biz bunun seferberlik halinde ele alınıp değerlendirilmesini ve sosyal sorumluluğun en büyük göstergelerinden biri olmasını arzuluyoruz. Bizim de dış mekan kutularını arttırmamız gerekiyor. İnsanları teşvik edecek mekanizmaları kurmamız gerekiyor. Umarım oluşturulacak olan çevre ajansı çok büyük katkılarda bulunacaktır sektöre.
Atık yağlar toplandıktan sonra geri dönüşüm tesisine getiriliyor. İlk önce fiziksel işlemlerden geçiriliyor. Ardından laboratuvar kontrolleri yapılıyor. Sonrasında ise kimyasal işlemler için arkamda görmüş olduğunuz bu bölüme geliyor ve burada gerekli işlemler yapılıyor. Bu işlemlerin sonrasında ise ortaya araçlarımızda da kullanılabilen biyodizel yakıtlar çıkıyor. Hadi hep beraber içeriye girelim ve bu işler nasıl yapılıyor, bu işin detayında neler var onları konuşalım. Atık yağın yolculuğunu konuşacağız. Konuğumuz Halil İbrahim Bey. Nasıl atık yağ biyodizele dönüşüyor? Bunun detaylarını konuşacağız. Burada fabrikaya geldiği andan itibaren hangi işlemlerden geçiyor? Neler yapıyorsunuz?
Atık yağlar önce burada fiziksel işlemlerden geçiyor. Çeşitli eleklerden geçiyor. Dinlendirme yöntemiyle. Daha sonra fiziksel işlemlerden geçen atık yağlar laboratuvarımızda bazı analizlere tabi tutuluyor. Bu analizler çerçevesinde biyodizel olmadan önce bu süreç takip ediliyor. Daha sonrası kimyasal işlemler reaktörlerde kimyasal işlemlere tabi tutuluyor. Dolayısıyla en son işlem biyodizel TS 14214 standartlarında bir ürün haline getirip piyasaya arz ediyoruz.
Şimdi Halil İbrahim Bey, burada farklı farklı yağlar ve yağın ürünleri var. Nedir bunlar acaba? Bir anlatabilir misiniz? Hangisi şu anda işletmeye girdi? Çıkan ürün hangisi olacak?
Şu gördüğünüz bizim tüm Türkiye'den topladığımız atık yağın bir kompozisyonu diyebiliriz. Yani bunun içerisinde siz parçacıklar görüyorsunuz, tortular görüyorsunuz.
En kritik nokta aslında burası. Şöyle anlatalım. Görüyorsunuz atık yağ. Bu halde buraya geliyor. Yaklaşık bir gün boyunca burada işlemlerden geçiyor ve işlemlerin sonucunda bu gördüğünüz ürün çıkıyor. Biyodizel yakıt ve fosil yakıtlara göre %25 daha çevreci. Atık yağlardan ortaya çıkan yakıt normal araçlarda kullandığımız yakıttan bir farkı var mı acaba?
İkisi de dizel. Normal dizel dediğimiz fosil yakıtlarından farkı karbon salınımında %25 daha az salınım yapar.
Yani daha çevreci.
Yani daha çevreci bir yakıt. Ve şu an Türkiye'deki dizel yakıt kullanan araçların birçoğunda muhtemelen biyoyakıt vardır.
Örnek verecek olursak buraya giren atık yağın yüzde kaçı yakıta dönüşüyor acaba?
Fiziksel işlemlerden sonra üretime aldığımız atık yağın yaklaşık %80-%85'i biyoyakıta dönüştürülür. Kalan diğer kısmı da gliserin dediğimiz bir ürün, asit yağ dediğimiz bir yan ürün daha çıkar. Bunlar da endüstriyel amaçlı başka sektörlerde kullanılan ürünlerdir. Atık yağdan geldiği için gıdada kullanılamayacak ürünlerdir. Gıda, kozmetikte kullanılamayacak ürünlerdir bunlar. Ama sonuçta ekonomik değer olan bir ürünler, endüstride bunlar bir şekilde kullanılıyor.
Yani sıfır atık projesi kapsamında düşündüğümüz zaman atık yağın neredeyse her ürünü bir şekilde geri dönüşüm sağlanıyor.
Kesinlikle atık yağ bu tip tesislere girdikten sonra biyodizel, gliserin, asit yağ çıkar. Atığın da bir atığı çıkar. Sonuçta bu da bir çöpe gitmiyor. Başka sektörlerde enerji olarak değerlendiriliyor.
Atık yağ lavaboya dökmemek, suya karışmasını engellemek ne gibi fayda sağlıyor acaba?
Atık yağın suya karışmasını önlemek şu anlamda, yani denizlere, göllere bunun ulaşmasını engellemek lazım. Şöyle klasik tabirle tarif edersek 1 litre atık yağ 1 milyon litre suyu kirletir. Hepimiz görmüşüzdür. Suyla karıştığı zaman suyla karışmaz. Hemen üstüne çıkar. Bahsettiğimiz göllerde, denizlerde bir film tabakası oluşturur. Bu film tabakası oluşunca canlıların oksijenle, güneşle temasını keser. Denizlerimize, göllerimize zarar verir.
Vatandaşa ne önerirsiniz? Lavabolara kesinlikle dökmüyoruz. Bunu anladık. Geri dönüşüm firmalarına sizlere ulaştırmamız gerekiyor. Bunu yaparken vatandaş neye dikkat etmesi gerekiyor acaba?
Türkiye'de şöyle bir durum var. Sıfır atık ya da atıklarla ilgili Türkiye'deki tüm kamu kurumları neredeyse seferber olmuş. Bunun öncülüğünü şu an belediyeler yapıyor. Yani bugün hepimizin evine yakın mutlaka bir muhtarlık vardır. Bir okul vardır. Ulaşabildiğiniz en yakın noktada bu atığınızı bırakacağınız mutlaka bir kumbara, kutucuk ve vesaire bunların toplandığı küçük yerler vardır. Bunlarla sürekli biz zaten diyalog halindeyiz. Bu atıkları biz burada dolduğu müddetçe sürekli toplayıp buraya getirip tekrar oraya boş kumbaraları bırakıyoruz. En kötü site yönetimlerine müracaat edip yok ise bunları temin edebilirler ve bu atıkları bir şekilde organize edebilirler. Onların da bize ulaşmaları çok kolay.
Evimizde kullandığımız atık yağları lavaboya dökmek kesinlikle yok. Onları pet şişelerde olabilir bir şekilde muhafaza ediyoruz ve sonrasında atık yağ kumbaralarına atıyoruz.
Plastik geri kazanım tesisine geldik ve burada plastiğin geri dönüşümünü anlatacağız sizlere. Beyzat Bey ile konuşacağız. Şimdi burada muazzam bir tesis var. Arkada da plastik yığınları. Siz burada geri dönüşümü nasıl yapıyorsunuz acaba? Bana bir anlatabilir misiniz?
Şimdi tesisimizde biz plastik atık geri kazanımı gerçekleştiriyoruz. Bu görmüş olduğunuz plastik atıklar tesisimize bu şekilde balyalanmış halde geliyor. Burada gerek polimerine göre gerek rengine göre ayrıldıktan sonra içeride çeşitli yine ayrıştırma işlemleri, ardından yıkama ve ergitme işlemleriyle flek ve granül halinde ham madde haline gelmiş oluyorlar. Bunlar da özellikle tesisimizde PET ve polietilen üzerine, high density polietilen üzerine bir üretim gerçekleştiriyoruz.
Burada pek çok farklı renkte, pek çok farklı ürün görüyoruz. Plastik şişeleri var, kapakları var, üzerindeki etiketleri var. Bunların hepsi tek bir potada mı eritiliyor? Nasıl yapılıyor? Biraz daha detaylandırabilir miyiz acaba?
Tabii ki biz aynı ayrıştırma hattı üzerinde hem polietileni hem PET'i hem renklerine göre hem de polimer yapılarına göre otomatik olarak optik separatörlerle ayrıştırıyoruz. Bunlar özellikle ilk aşamada natürel olan PET ve polietilenler ayrıştırıldıktan sonra biz renkli olan PET ve polietilenleri ayrı bir yerde depolayıp presleyip daha sonra işlemek üzere saklıyoruz. Dolayısıyla bu görmüş olduğunuz balyalar üzerindeki PET ve polietilen şişelerin tamamı geri kazanılıyor. Tabii bu geri kazanım işleminde özellikle şişelerin üzerinde etiketler ve kapaklar var. Bu etiketler ve kapaklar bizim ana ürünümüz değil belki ama onların da tamamı yıkama hatlarında proses içerisinde ayrılıyor ve onlar da ayrı bir şekilde ham madde olarak değerlendiriliyor. Yani o şekilde baktığımız zaman PET, polietilen ana ürünümüz, polipropileni de yani kapak ve etiketleri de yan ürünümüz gibi düşünebilirsiniz.
Ne kadarlık bir plastik işliyorsunuz acaba? Geri dönüşüm yaparak ekonomiye tekrar kazandırıyorsunuz. Ayda veya yılda bir üretim miktarı var mıdır?
Aylık olarak 3000 ton kapasiteli bir tesisteyiz şu an. Bu 3000 ton kapasitenin 2000-2500 tonu tabii ana ürünümüz PET ve high density polietilen üzerine, geri kalan kısmın %50'si yine polipropilen diyebiliriz. Onun haricinde bakaya kalan kısmı da enerji geri kazanımı için çimento tesislerine özellikle göndermeyi tercih ediyoruz. Dolayısıyla bunu yaptığımızda bu görmüş olduğunuz balyalardan çıkan hiçbir şey herhangi bir deponuyu alanına gömülmüyor veya vahşi bir şekilde herhangi bir yere atılmamış oluyor.
Yani şunu anladım ben. Sıfır atık politikaları kapsamında hiç atık üretmemek istiyoruz biz. Ve bu tesis bunu tam anlamıyla sağlıyor. Çünkü plastik alıyorsunuz, geri dönüştürüyorsunuz, yeni bir ham madde üretiyorsunuz.
Evet. Evet. Aynen.
Elde kalanlarla da enerji üretmek için ilgili yerlere gönderiyorsunuz.
Kesinlikle.
Bu geri dönüşüm Türkiye'ye ne kazandırıyor acaba?
İki önemli konu var burada. Kullandığımız kaynakların hiçbiri sınırsız değil. Hepsinin bir sınırı var. Dolayısıyla geri kazanım yaparak birincisi bu kaynakların sarfını azaltıyorsunuz. İkincisi de sıfırdan bir ürün üretmek için harcadığınız enerjinin sadece %5'iyle bu şişeleri geri kazanarak aynı ham madde üretebilirsiniz.
Yani geri dönüşüm aslında bu kadar kritik.
Kesinlikle.
Orijinal ham maddeye harcadığımız enerjinin sadece %5'ine geri dönüşümle halledebiliyoruz işimizi.
Kesinlikle.
Plastiğin geri dönüşümünü anlatmaya çalıştık ama bu süreç sürekli olarak kontrol ediliyor. Kalitesinden ödün vermemek adına detayları konuşacağız. Yüksek kimyager Murat Bey konuğumuz. Üretim sürecini anlattık ama üretim süreci kritik. Çünkü çıkan ürün farklı farklı yerlere farklı farklı amaçlarla gidiyor. Siz standardı nasıl sağlıyorsunuz acaba?
Burada ulusal ve uluslararası test metotlarını kullanıyoruz. Giriş ürünü çok değişkenlik gösterebiliyor. Çıkış ürünü sürekli kontrol altında tutmak zorundayız. Biz bunun için çıkan her ambalaj ürünü tek tek kontrol edip kendi sınıfına göre ayırıp müşteriye o şekilde sevk ediyoruz.
Ürünleri göstermek istiyorum. Plastik, farklı farklı ürünler var burada. Renkli olanları var. Şekil olarak farklı olanları var. Bunu soracak olursam nedir bu acaba? Nerede kullanılacak? Kim kullanacak bunu?
PET flake olarak geçer. PET şişeden geri dönüştürülmüş olarak kazanılan üründür. Özellikle tekstil sektöründe iplik yapımında, polyester iplikte, levha sektöründe son dönemde kullanılmak üzere geliştirilmiş ürünlerden bir tanesidir.
Yani pet şişeydi. Burada işlendi ve iplik olacak.
Evet, tekrar işlenmek üzere hazır hale getirildi.
Bu mesela farklı bir son ürün olarak görünüyor. Evet. Bu nerede kullanılacak?
O tekrar özellikle ambalaj sektöründe çok fazla kullanılan üründür. High density polyethylene diye geçer. Özellikle süt şişelerinde vesairede atık olarak değerlendirilen şişeyi tekrar geri dönüştürülüp tekrar işlenmek üzere ham madde haline gelmiş şeklidir.
Bir ürünü aldık, kullandık, yeniden elden geçirdik. Hiçbir atık vermeden, yani sıfır atık olarak ortaya bu ürün çıktı. Ve sonrasında yepyeni bir ürün daha ortaya gelecek.
Aynen öyle.
Bu geri dönüşümle birlikte doğaya nasıl katkı sağlıyoruz biz?
Yani plastik doğada uzun süre kalabilen ve kendini yok edemeyen bir ürün. Böylelikle döngüsel olarak piyasada kullanılan, ömrünü tüketmiş ambalaj atıklarını tekrar değerlendirerek farklı çeşitlerdeki ürün olarak piyasaya arz etmiş oluyoruz.
Türkiye'deki geri dönüşümü anlatmaya devam ediyoruz ve sektördeki durumu Vedat Bey'le konuşacağız. Türkiye'de geri dönüşüm. Farklı farklı tesislere gittik, gördük. Aslında geri dönüşümün arkasında muazzam bir emek var. Türkiye'de geri dönüşüm dediğimiz zaman bize neler söylersiniz acaba?
Türkiye'de özellikle geri dönüşüm sektörü son zamanlarda inanılmaz derecede gelişmekte ve bu meyanda ciddi yatırımlar yapılmakta. Dünyada geri dönüşümle ilgili ciddi bir evrim süreci yaşanıyor. Bundan kastım özellikle global birçok marka, dünya markası çeşitli platformlarda geri dönüşümden elde edilmiş ham maddelerin yerine ikame ya da onlarla beraber kullanılmasına ilişkin ciddi kendilerini bağlayıcı politikalar şu an belirlemekte ve taahhütler altına girmekteler. Bu da dolayısıyla geri dönüşüm sektörünü ciddi anlamda güçlendirmekte ve yeni yatırımların bir anlamda kapısını aralamakta.
Peki Türkiye'de ne kadarlık bir geri dönüşüm ekonomisi var acaba? Ne kadarlık bir paradan bahsediyoruz acaba?
Türkiye'de yapılan birçok araştırma yaklaşık olarak şu an yıllık bazda 5 milyar dolarlık bir geri dönüşüm sektörünün cirosundan bahsedebiliriz. Özellikle 2005 yılında yayınlanan Ambalaj Atıkları Kontrol Yönetmeliği ile beraber bugün ülkemizde toplama, ayırma ve geri dönüşüm tesisi olarak Çevre ve Şehircilik Bakanlığı lisans almış 2000'in üzerinde işletme mevcut.
Yeni yatırımlardan bahsettik. Türkiye'nin potansiyeli nedir acaba? Yeni yatırımlar ne kadar kazanım sağlayacak Türkiye'ye hem ekonomik anlamda hem çevresel anlamda?
Türkiye'de özellikle birçok atık grubunda biz güçlü bir geri dönüşüm endüstrisine sahibiz. Örnek verecek olursak metal atıkların geri dönüşümünde dünyanın neredeyse en iyi alıcısı ülke konumundayız. Kendi ülkemizde oluşan atıkların geri dönüştürülmesinin yanı sıra bir de aşağı yukarı 20 milyon tona yakın yıllık bazda yapmış olduğumuz hurda metal ithalatıyla bu malzemeleri alıp endüstrimizde geri dönüştürüp yeni bir ham maddeye çevirip tekrardan hem ülke ana sanayi ihtiyacını da kullandığımız gibi hem de yurt dışına ihraç ediyoruz. Bunun yanı sıra kağıt geri dönüşümü özelinde son 5 yılda ciddi yatırımlar yapıldı ki yaklaşık 2 milyon tonlardan 5 milyon ton mertebelerine yıllık bazda atık kağıdı alıp geri dönüştüren bir kağıt endüstrisine sahibiz. Yine hakeza plastikle ilgili son zamanlarda biraz basından da takip ettiğiniz üzere yurt dışından da özellikle plastik atıkları ithal ederek şu an ülkemizde geri dönüştürüp özellikle ham madde ihtiyacımızı karşılıyoruz. Plastik biraz Bu anlamda önemli. Neden önemli? Çünkü plastik ana endüstrisi dünyanın 6. Avrupa'nın da Almanya'dan sonra 2. büyük endüstrisi. Biz ülke olarak atık plastikleri ne kadar çok geri dönüştürür, buradan ham madde elde edersek doğal olarak bu ithal etmiş olduğumuz ham maddelerin de miktarının azaltımına katkı sağlayacağız.
Sıfır atık projesini sormak istiyorum sizlere. Devlet politikası olarak uygulanıyor ve siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne kadar fayda sağlayacak Türkiye'ye?
Sıfır atık politikası da ülkemizde bir farkındalık oluşturdu. Bununla ilgili devlet eliyle ciddi politikalar hayata geçiriliyor. Alışveriş poşetleriyle başladı. Bunların ücretli satışı bunların tüketimini önemli ölçüde azalttı. Bununla beraber 2 yıl içerisinde depozito, içecek ambalajlarına depozito yöntemi uygulanacak. Sıfır atıkla ilgili kamu ve evsel tarafta evsel atıkların içerisindeki geri kazanılabilir atıkların %100 ekonomiye geri kazandırılması ile ilgili çalışmalar yaygınlaşıyor. Bu da bizim bu evsel atıklarla ilgili negatif tabloyu önümüzdeki 5 yıl içerisinde pozitif tarafa çevireceğini umut ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Şimdi başlıyoruz. Şunu kapatmamız lazım. Tamam, orası. Onu ne diyeceğiz?
Yüksek kimyager.
Yüksek kimyager. Tamam. Onu fazla zorlamasan. Plastik geri kazanım.